Açalım.
Ne yapıyoruz?
Ee, yaz pilavı yapacağım. Patlıcanlı, domatesli, pirinç yaz pilavı.
Yaz pilavı.
Patlıcanlı pilav yapıyorum anneanneciğim. Tamam mı?
Yok olmaz, ben makarna yiyeceğim.
Tamam aşkım, sana şimdi makarnan burada bak. Burada pişirdik makarnanı. Tamam mı? Makarnanı ketçapla yiyeceksin. Müsaade eder misin?
Bu, burada ne var?
Ha, burada şimdi ben e, sebzeli e, yaz pilavı yapacağım aşkım. Çok seveceksin.
Bu değil. Bu acı, çok acı.
Tamam aşkım. Bir kaşık tereyağı tencereme koydum erirken. Bu tarafta patlıcanlarımı soydum. Bakın suya batırmadım. Suya e, batırılan patlıcan çok yağ emer. Tuzu serptim üstüne, elimle sıktım, on dakika sonra, on beş dakika sonra kızarttım.
Suya batırmadan mı?
Evet, bardak pilavımızı e, efendim tosya pirinciyle e, ıslattım. Pirincimi iki bardak e, pirinci bir yemek kaşığı tuz serperek sıcak suda beklettim. yirmi dakika önce bunu yaparak hazırladım. Daha sonra iki tane bahçeden kopardığım patlıcanlarımı e, ortadan böldüm. Büyük olanı, küçük olanı, ince olanı ince ince doğradım. Üstüne e, tuz serptim. Ondan sonra e, on beş yirmi dakika sonra patlıcanları elimle sıkarak direkt kızgın yağın üstüne, tavanın içine attım. Onları alaca kızarttıktan sonra bir tabağa aldım. İki tane domatesimi rendeledim. Şimdi pilavımın pişme aşamasına geçiyorum. Olan tereyağının içine rendelemiş olduğum iki tane domatesimi kavrulmuş olan,
Şu taraftan dökelim mi? Yani bu taraftan dökelim mi?
tabii kavrulmuş olan domatesimiz, süzmüş olduğumuz pirinçlerimizi pirinçlerimizle
Pirinç. Öyle mi?
kavuruyoruz.
Domates, yağ kavruldu ve pilavın üzerine döküldü.
Kavruldu.
Bu normalde böyle de yenebilir değil mi?
Tabii bu domatesli pilav da olabilir.
Domatesli pilav.
Bunun içine yeşil fasulye küçük küçük doğrayabiliriz. Kavurmuş olduğumuz pirinçlerimizin üstüne iki tane kesme şeker koydum. Ve pirinci ölçtüğünüz bardakla
Kaç bardak?
iki buçuk bardak koyacağım. Benim pirincim iki buçuk bardak suyu kaldırıyor. Tosya pirinci olduğu için ben pirincimin kaç su kaldırdığını biliyorum. Siz kullandığınız pirincin
Kapasitesi.
kapasitesine göre su kullanacaksınız. Az tuzunu koyacağım. Kapağını kapatıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra Bu alacalı kızarmış olduğumuz patlıcanları pilavımızın üstüne koyuyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Yaz pilavımız pişmeye hazır. Demlendirdik. Çok nefis bir koku. Evet, bakın patlıcanı.
Hemen cebimizden biz.
Bunun yanına çok güzel bir e, bol sarımsaklı ve e, salatalıklı cacıkla afiyetle tüketmenizi tavsiye ederim.
Hmm. Tamam.
Afiyet olsun.